Selamünaleyküm, merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir duayla sizlerle dostlarla birlikteyim. Yeni duamız arkadaşlar nazar duası. Nazar malumunuz bakma, bakış, dikkat, düşünme gibi manalara gelir. Nazar değmesini sağlayan başlıca unsur gözdür dostlar. Kem göz dediğimiz art niyetli bakışlar neticesinde kişiye nazar değmekte ve kişi çabuk sıkılıp esneme haline geçmektedir. Bunun da altında yatan temel faktör ise arkadaşlar çekememezlik yahut kıskançlık duygusudur. Kıskançlık duygusunun bakılan kimseye yansıması ve onu tesir altında bırakması nazar değmesi olarak da isimlendirilebilir. Peki nazar değmemesi için ne yapacağız? Veya nazar değdikten sonra neler yapabiliriz? Sabah ve akşam sizi nazardan koruyacak olan bir takım sure ve ayetler okumayı ihmal etmemelisiniz dostlar. Tedbir olarak okunacak bu sure ve ayetler ise şunlardır arkadaşlar. Fatiha suresi, Felak suresi, Nas suresi ve Ayetel Kürsi'dir. Şüphe duyduğunuz kimsenin yanında güzelliklerinizi veya sahip olduğunuz değerleri teşhir etmekten kaçınmalısınız arkadaşlar. Böylece dikkatleri üzerinize çekmemiş olursunuz. Nazara karşı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şu duayı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri külli şeytanin ve hammatin ve min şerri külli aynin lamme. Anlamı ise arkadaşlar, şeytanların, haşeratın ve kem gözlerin şerrinden Allah'ın kusursuz kelamlarına sığınırım. Evet, nazar değmesine karşı ise Kalem suresinin elli bir ve elli ikinci ayetlerinde okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Başkalarına nazarınızın değmemesi için beğendiğiniz bir şeyi görünce maşallahu la kuvvete illa billah denilmelidir arkadaşlar. Nazar değdikten sonra Fatiha, Felak, Nas sureleri ile Ayetel Kürsü okunmalıdır. Yanı sıra Cebrail aleyhisselamın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e okuduğu ve öğrettiği şu dua da okunmalıdır arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu'nun ismi ile sana rukiye ederim, okuyup üflerim. Sana eziyet veren her şeyin şerrinden, her nefsin yahut haset edenin kem gözünün şerrinden Allah Celle Celaluhu sana şifa versin. Allah Celle Celaluhu'nun ismiyle sana rukiye ederim. Evet arkadaşlar, yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak dileğiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.